Herkese sevgiler saygılar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Geldik Sweet Bonanza'ya. Biraz kaynatacağız burayı. Şöyle bir 2400'de bir giriş yapalım. Ver bakalım Bonanza. Bugün inanıyorum ki bir 100x atacaksın bana. Coşturacaksın burayı. İndir maviyi. Tekte bırakma şunu. Hadi oğlum. 15. 15'lerden git. Böyle git. 15 güzel. İndir muzu. Erikler süpersin. Güzel bir çarpan. Güzel bir çarpan. Çarpan, güzel bir çarpan. Güzelsin. Devam. Daha süper işte, 15'leri dizdi. 327 katına. 44 çarpan 10 numara. Sensational. Çok güzel bir giriş yaptık. Devam ama bozma bunu. Bozma bunu. Devam muzlar. Süpersin. İndir erikleri. Yeşiller erikler. 35 çarpan güzel. Bu arada arkadaşlar oynadığım yeri yorumlar kısmına yapıştırıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olursunuz. Beni mutlu edersiniz. Çok iyisin sen ya. Çok iyi oldu bu. Bir 2400'e devam edelim. Bir 100x'i çakalım. Çıkalım hadi. Hadi şunu bir 50 yapalım. Hadi oğlum. Çok güzelsin. Bugün eriklerin patlama günü. Bir dokunuş. Şimdi 100x. Bak erik. Üzüm. Şimdi muz. Babacım güzel bir çarpan. Güzel bir çarpan. Güzel bir çarpan at şuraya ya. Bekliyorum ya. Bekliyorum. O 100x'i bekliyorum bugün. Fazla da beklemeye gerek yok gibi geliyor. 100x'ler. Uf, çok güzelsin. Çok güzelsin. Biraz daha çarpan at. Biraz daha çarpan. Lan indir şuraya biraz çarpan indir. 10 yetmez bir daha. Kalpler gelsin kalpler. Babacım kalp nerede? Kalp gelsin. Kalp gelsin be. 300 çarpan. 300 çarpan diyorum. Çok güzel. 33 çarpan 300 katı. 10 numara. Ya o kalpler patlasaydı var ya. Çok iyisin. Devam oğlum. Babacım 2400'e devam.
Babacım bunu aldık aldık alamadık. Çok güzelsin sen. Devam oğlum. Babacım indir 100x'i. 8 değil 4 değil 100x. 100x abi 100x ya. Çok iyisin. Çok iyisin. Sensation'lara doyduk. Çok güzel maviler. Süper karpuz. Bir de 100x. Lan diye diye attıracağım diyorum da atmıyor ya. Çok güzel. Devam devam. Bozma. Bozma. Bozma, devamı gelsin. Artı 5 de verdin, güzel. Artı 5 de olur. 1 artı 5 daha mı? 1 artı 5 daha. Hadi oğlum. Artı 5 vermiyorum bari. Çarpanı doldur şuraya. Erik günü erik. Çok güzel üzüm. Bugün erik günü. Bonanza delirttin bizi Bonanza. Ama durmayı bileceğiz abi. Güzelsin, devam. Olur, güzel olur. İndir maviyi. Tek de bırakma şunlar güzel. Ama devamı gelmiyor. Çeşmeyi açtı, geri kapattı. Olur abi, devam. Ver yansın ortalık be. Yapıştır gelsin. Yok. Babacım buraya. Güzel bir çarpan. Olur abi, 15'te olur. Güzel. Süper. Yapacaksın ya. Yapacaksın. İnanıyorum sana. İnanıyorum. İnanıyorum. Hadi üzüm. Üzüm ondan sonra mor. Abi üzüm de çok güzel patlıyor ama çarpan düşük kalıyor. Düşük kalmasın. Gelsin o çarpan. Gelsin lütfen. Abi 15'e bugün taktık. Güzel ama gelsin. Sensational. Babacım biraz yükseliyoruz ya. Yok, 4800 müydü? İki katı. Şimdi alacağımızı iki kat alacağız. Hadi.
Gene erikler. Güzel bir çarpan istiyorum senden ama. 4 olmaz. 4 olmaz. Babacım 4 olmaz. 4'te kalma be. 225 katına. At baba oraya işte. Güzel bir çarpan lazım da oraya. Doldur gelsin bura. Muzlara bak muzlara. İndir baba muzları. Şimdi erikler, elmalar. 7'de kaldı. Yine gaza geldik. Yine yükseldik. Yine bizi batırdı. Şu küsürü bir yollayalım. Ne geldi iyi geldi. Gelsin baba. Ya yapma işte bunu. Orada maviler var. 7'de bıraktın. Şimdi. Çok güzel devam. Abi artı 5 ver bari. Yeşillere bak. Babacım dolduruyorsun ortalığı ama gelmiyor. 7'de kalıyor. Şimdi. Mor neredesin mor? Mavi 7'de kaldı yine. Gel gel yapma bana. Son anda vuracak gibime geliyor da. Hadi. İndir abi. Buraya güzel bir çarpan indir ya. Yok abi yok. Gel gele gerek yok. Kasamız sağlam. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.